Ve vuruyorum. İşte bu. Fırtına Kralı'nın roket atarı bu kadar güçlü. Alamadım. Alamazsam öldürürüm sizi. Alırım. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Fortnite S dört videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Fırtına Kralı'nın roket atarını birazcık tanıtacağım. Nasıl kullanmanız gerektiğinden birazcık bahsedeceğim. Çok teferruatlı bir şey arkadaşlar. Birazcık fazla mermi harcıyor ama kesinlikle çok güçlü ve çok değiyor yani harcadığı mermiye. E, bazı taktikleri var. Basılı tutarak kullanma, normal tek sıkımlık. E, harcadığı mermi değişiyor. Bunları şimdi oyunda göreceğiz zaten. Ama ondan önce arkadaşlar bir bakalım Fırtına Kralı'nın e, roket atarının pasifleri nasıl olmalı? Arkadaşlar şimdi e, kritik vuruş ihtimali bir tane olmalı kesinlikle. Bakın şu an silahımızın kritik vuruş ihtimali yüzde otuz sekiz. Zaten silahımız kritik vuruş yaptığında çok yüksek vuruyor. Yani kritik vuruş yapmadan iki yüz elli K civarı vururken kritik vuruş yapınca yaklaşık bir buçuk milyona yakın hasar vuruyor arkadaşlar. Bu efsane bir hasar. İki tane kritik hasar olmalı. Elementi fiziksel, e, daha çok vuruyor. Genelde Fırtına Kralı'nı keserken falan fiziksel kullanılıyor. Daha çok vurduğu için. Ama siz yaratık kesmek istiyorsanız bunu enerji yapabilirsiniz. Yani şöyle değiştirebiliyorsunuz elementi, ya fiziksel ya da enerji yapabiliyorsunuz. Aşağıda arkadaşlar hasar da yapabilirsiniz. E, ama bossları kesmek için sis canavarları ve bosslara artı yüzde otuz altı hasar da yapabilirsiniz. Bosslara çünkü bu hasar önemli arkadaşlar. Fırtına Kralı'nda biliyorsunuz bosslar geliyor ve onları kesmek kolay olmuyor. E, bunu hasar da yapabilirsiniz ama illa böyle bunu yapmak zorundasınız diye bir şey yok. Kafanıza göre ya hasar ya da sis canavarlarına, bosslara ekstra hasar yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu neyle kullanabilirsiniz? Şöyle bir, e, bir tane hero var. Sadece onunla kullanabilirsiniz. Ama ondan önce keşiflerimiz gelmiş. Bakalım ne getirmişler. Bir tane nadir keşif vardı. E, yüzde kırk dokuz ihtimal. Hadi oğlum başarısız yapma be. Bu nadirdi galiba. yüzde yetmiş altı. Bu nadir değildi. Yine de güzel parçalar. Evet geç abi. Bu ne? Hadi oğlum. Hadi oğlum başarılı. Güzel. Güzel parçalar. kırk tane obsidyen, otuz tane malakit falan. Nadir olan bin iki yüzlük bir tane vardı. O gelmemiş. Ee, o gelmemiş arkadaşlar. yüzde kırk dokuz ihtimalle. O gelseydi içinden muhteşem şeyler çıkacaktı. Kırmızı olan obsidyenin bir üstü cevherde çıkabilirdi. İçi parlak cevherde çıkabilirdi. Arkadaşlar bir bunu kullanabilirsiniz. Patlayıcı silahlar her ateşlendiğinde yüzde yirmi ihtimalle cephane harcamaz. Komutan olarak kullanırsanız yüzde kırk ihtimalle. Bu da size bayağı bir tasarruf yaptırır arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar işte gerçek kahraman bu. Bende bu olmadığı için e, kullanamıyordum. Fakat alabiliyormuşum. Gayet güzel. Yıkımcı Penny arkadaşlar. Fırlatıcının verdiği hasarı yüzde elli arttırır. Bu efsane. Yani bu roket atarı kullanacaksanız yıkımcı Penny ile girirseniz silah iki kat daha fazla vuracak arkadaşlar. Ben daha yıkımcı Penny'yi takımıma katmadım. E, şu an katabilirim. Kasa kasamam ama. Çünkü saf yağmur damlan vesaire yok. O yüzden almıyorum arkadaşlar. Yani birazcık daha güçsüz vuracağız. Evet, gördüğünüz gibi yıkımcı Penny bende yok. O yüzden kara kulak e, Ninja ile gireceğim arkadaşlar. Bir tane sadece denemek için özel bir harita açmak istiyorum. yüz on altı seviyelik bir tane e, A F K base yapacağım bir harita açayım.
You know those rumors we've been hearing about an even more dangerous part of the storm?
Arkadaşlar haritaya girdik. Benim zaten üretmiş olduğum bir tane Fırtına Kralı'nın gazabı varmış.
A corrosive storm that closes in on you, eventually swallowing you alive?
Üretme malzemeleri içi parlak istiyor. Verimli mekanik istiyor.
Remember how I said that would never, ever, ever happen here?
Barut fıçısı istiyor. Bir de e, aktif güç hücresi istiyor. Hemen koyalım.
It's happening here. We need to retrieve the data as usual, but this time we need to watch the storm.
Mermisi kalmamış arkadaşlar. Mermisi çok fazla gittiği için e, R tuşuna basarak mermisini tekrardan birazcık üretiyorum.
Exposure to the storm will hurt you. A lot.
Haritayı yapmayacağım.
You'll take damage when you're in the storm, so keep an eye on your health.
Sadece e, zaten özel girdim. Benim dışımda başka kimse gelmeyecek haritaya. Sadece göstermek için girdim arkadaşlar.
We need to retrieve the data before we're overwhelmed by the storm, so you'll want to move quickly.
Bakın bu zombiye basılı tutuyorum. Bakın birikti şu an.
We only have twenty minutes.
Şu an altmış mermi harcayacak arkadaşlar ve etraftaki bütün zombileri sekerek hepsini öldürecek.
Keep an eye on the storm's movement on your map.
Tabi buna tek atar mı bilmiyorum. Tek attı.
Got a bonus in play.
Yine biriktiriyorum arkadaşlar. Birazcık şunların yanına gideyim. Bakın bir tanesine vuracağım. Tek attı. Hepsine. Ama bir tane vurursam şöyle sadece bir tanesine tek atar. Biriktirirsem hem altmış mermi harcar hem de üçüne birden tek atar. Yani ne kadar hedef? altı yedi taneye falan da tek atıyor. Ama maksimum altı yedi falan herhalde. Onu geçtiğini görmedim. Evet, güzel ödüller, güzel ödüller. Bakalım şuradan deneyelim. İzbandut'a tek atacak mı? Çok güzel. Gayet güzel tek atıyor. Efsane bir roket atar arkadaşlar. Ki burası da bizi hafiften zorlayan bir yer. Ee, arka arkaya vuruyor mu? Arka arkaya vurmuyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sniper özelliği yok. Göbekten de çok vurmuyor. Kafadan çok vuruyor. dört yüz kırk K kafadan vuruyor. Ki bu kritik gelmediği hali galiba. Bakalım şuna. dört yüz kırk K. dört yüz kırk K. Hepsini aynı vurdu. Hiç kritik gelmedi mi? Şöyle canımızı fullleyelim bir. Hadi ver oğlum, ver. Güzel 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 can ver. Güzel, canımızı fullledik. Şimdi bakalım tekrardan bir hasar denemesi. Hiç kritik gelmedi galiba. iki yüz dokuz K. yüz altmış yedi K.
iki yüz dokuz. dört yüz kırk. yedi yüz beş K vurdu arkadaşlar. Kritik geldi. iki yüz dokuz. Kritik gelme olasılığı yüzde otuz olduğu için ama arada bir gelmesi lazım. Niye hiç gelmiyor? dört yüz kırk. dört yüz kırk. Hadi oğlum, güzel bir zombi mekanı yok mu? Şuna vuralım. iki yüz dokuz. Kafasına vuramadım. Mermi bitti. Undertaker yapma. Mermi yok. Birik birik birik. Güzel güzel. Hayatımı kurtardı. O son anda yaptığım hamle. Gel oğlum. Gel oğlum. iki yüz dokuz. İnanamıyorum. Niye kritik atmıyorsun? Videodayız oğlum. Hadi kritik at. Evet burada. Hadi artık tek at, tamam mı? Kritik at, tek at.
Landing site spotted. Nice find.
yüz dört.
Any attacks from the storm's creatures could corrupt the data.
yüz dört. Kafa atamadım galiba.
You'll want to build defenses around the balloon's landing site.
Mermi bitti. Kaçıyorum. Mermi arkadaşlar çok hızlı bitiyor. Dediğim gibi yani mermi sıkıntısı yoksa yüz dört, yüz dört, yüz dört. bir milyon vurdu. bir milyon yüz. yüz dört. Galiba bu dört yüz kırk K kritik ya. Allah Allah, ya da headshot atamıyorum. Arkadaşlar enerji mermisi şöyle görmüş olduğunuz gibi e, barut fıçısı istiyor, pil istiyor ve e, somun ve cıvata istiyor. O yüzden birazcık e, pahalı bir şey. Barut fıçısı ve pil zor bulunduğu için e, birazcık pahalı arkadaşlar. Ben birazcık envanterimde bulunduruyorum. Yaklaşık bin tane pilim var. Ama bin tane hiçbir şey. Evet, sekiz yüz K vurdu. Sarı yazı kritikmiş arkadaşlar, onu anladım. Aynen, beyaz yazı yüz dört K vuruyor. Kritikle. Ama bunlar doğa yaratıkları olduğu için böyle dört yüz kırk K falan vuruyor. Bakın mesela İzbandut'ta sekiz yüz K vurdu. Lan öldürmeyin lan beni. Oğlum nasıl tek attın lan? Allah aşkına kalkayım, seni öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim seni. Sen Iron Man'ler gelin buraya. Gitmeyin lütfen, gitmeyin. Gel gel gel. Birik oğlum, birik. Güzel. Bu kadar. Birik birik birik. Silah soğumuyor. Şöyle şunun içinde durayım. Kesemezler diye düşünüyorum. Can çalıyorum çünkü bundan. Evet. Nasıl dojladın beni? Mermi sıkıntısı çok var arkadaşlar. Yani e, güçlü ama masraflı. Abi gizli yer buluyorum. Allah aşkına bomboş bırakmışsınız burayı ya. Olur mu böyle şey? Bir tane sandık koysaydınız bari.
Silahın dayanıklılığına gelirsek arkadaşlar, valla uzun süredir, e, kullanıyorum. Yani iki yüz, e, mermi falan atabiliyorsunuz. iki yüz mermi de bitiyor. Evet, Smasher. Şöyle doldurup doldurup vuracağım. Hadi bakalım. Kritik attı, yarı can attı arkadaşlar. Kritik. Kritik. Gerçekten çok güçlü. Buradaki doğa yaratığını, bakın bundan bir önceki videomda da paylaşmıştım. E, doğa Smasher'ına vuruyordum. O kesinlikle böyle canı bile gitmiyordu ama bu tek atıyor. Çok kuvvetli, çok güçlü. Oyunun kesinlikle en güçlü silahı arkadaşlar. Ama çok da maliyetli. Şöyle biriktiriyorum. Ve vuruyorum. İşte bu. Fırtına Kralı'nın roket atarı bu kadar güçlü. Alamadım. Alamazsam öldürürüm sizi. Alırım. Hem de can çalarım. Heh, bu kadar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Discord adresimize gelip çekilişlere katılmayı unutmayın. Yeni çekilişler yapıyoruz. Çekiliş odaları oluşturduk. Gel. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.